Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız çok şükür Allah'a iyiyim ben de. Görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimle uğraşıp duruyorum. Bugün yine menekşelerle birlikte geldim sizlere. Menekşelerle ilgili çok özel bilgiler vermeye çalışacağım. Menekşelerimizi nasıl coşturabiliriz? Nasıl hızlı bir şekilde çiçek açtırabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, menekşelerimin son hali böyle. Görmüş olduğunuz gibi hepsi yeni yaprak çıkartmaya başladı. Yeni aldığım menekşenin çiçek yapısına bakın. Çiçeklerinin uçları beyaz, göbek kısmı mor renkli menekşem var arkadaşlar. İlerleyen zamanda çiçek açtığı zaman yine de sizlere çekip paylaşacağım. Bugünkü konumuz arkadaşlar, çiçeklerimizi nasıl hızlı bir şekilde çiçek açtırabiliriz, nasıl hızlı bir şekilde coşturabiliriz, ondan bahsedeceğim. Önce menekşelerimizi böyle yana alalım. Evet. Bunu da alalım. Bugünkü konumuz muz kabuğu arkadaşlar. Muz kabuğu çiçekkürü yaptım. Geçen videolarımda paylaşmıştım. Muz kabuğunu suda 4-5 gün, en uzağı bir hafta bekletiyoruz. Eğer bir gece bekletersek suyun rengi hiçbir şekilde böyle olamaz arkadaşlar. Suyun rengi böyle olursa yaptığınız besin hazır demektir. Çiçeklerinize verebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir gece bekleterseniz böyle köpüklü olmaz suyunun üzerine arkadaşlar. Böyle köpüklü olursa besininiz hazır demektir. Bakın görmüş olduğunuz gibi 4-5 gün beklettim. Daha sonra sizlerle birlikte şimdi menekşelerimi sulayacağım. Bir gece bekleterseniz arkadaşlar çiçeklerinize hiçbir faydası olmaz. Özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Toprağının nemli olması gerekiyor besinli su verirken. Bakın hepsi böyle nemli olması gerekiyor. Direkt kuru toprağa verirseniz köklerini yakabilirsiniz arkadaşlar. Ben hep böyle nemli tutuyorum toprağımı. Bakın böyle fitilli suyla suluyorum menekşelerimi. Toprak sürekli nemli oluyor. Nemli toprağın üzerine sadece 2-3 çorba kaşığı besinli su vereceğiz. Şimdi birlikte.
Böyle bir bardağımızı alalım. İyice dolduralım bardağımızın içini. Bakın besinimizin rengine bakın arkadaşlar. Böyle olması gerekiyor. Eğer bir gece bekleterseniz o suya hiçbir şekilde muz kabuğunda olan potasyum karışamaz. Böyle 3-4 gün bir hafta beklettikten sonra rahat bir şekilde çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde etkisini görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle 3 çorba kaşığı vereceğim bu saksıma. Büyük boy olan saksılara 3 çorba kaşığı veriyoruz. Küçük boy olanlara 2 çorba kaşığı yeterli olur. Yapraklarına değdirmeden sulayacağız böyle. Buna yeterli oldu arkadaşlar. Şimdi diğerini de sulayalım. Evet, bu şekilde hepsini ölçüyle veriyoruz. 3 çorba kaşığı veriyoruz. Büyük, büyük boy olan menekşelerimize. Bakın bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Ben diğer besinleri de böyle yapıyorum arkadaşlar. 3-4 gün bekletip bir hafta bekletip daha sonra çiçeklerimi veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir çiçeğimde ölmeler olmadı, çürümeler olmadı. Çok şükür Allah'a. Diğer çiçeklerimi de böyle yapıyorum. 3-4 gün bekletiyorum yaptığım besinleri. Daha sonra çiçeklerimi nemli toprağının üzerinden döküyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi menekşelerimin son hallerini sizlerle paylaştım. Bakın bu şekilde böyle bir menekşeleriniz varsa da 3 kaşık 4 kaşık verebilirsiniz. Muz kabuğunu suda bir gece bekletmiyoruz. 4-5 gece bekletiyoruz arkadaşlar. Bir gecenin içinde hiçbir şekilde muz kabuğunun içinde olan vitaminler karışamaz. Zaten çiçeklerinizi de o suyla sularsanız çiçeklerinize bir faydası olmaz arkadaşlar. Şimdi yeni aldığım menekşeme de verelim. Bakın bu şekilde veriyoruz. Yapraklarına değdirmeden çiçeklerimizin hepsini suluyoruz. Bakın arkadaşlar, çiçeklerim coştu da coşup gidiyor. Hepsi çok güzel bir şekilde yaprak çıkartıyor arkadaşlar. Bu menekşem biraz güneşte kaldı. Yaprakları sarardı. Ama göbeğine yeni filizler çıkmış. Yeni yapraklar çıkartmış arkadaşlar. Yeniden tutunacak, kökler çıkartmış. İnşallah. Bakın görmüş olduğunuz gibi hepsi tomurcukta. İlerleyen dakikalarda yine videolarını paylaşacağım. Menekşelerimin son hallerini. Böyle besinler yapıyorum arkadaşlar. 3-4 gün bekletip çiçeklerimi suluyorum. Daha sonra sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi diğer çiçeklerimi göstermek istiyorum. Bakın orkidelerim Yağmurun altına koyduktan sonra çamurlandı orkidelerimin yaprağı. Bakın arkadaşlar, bu benim pet bardaklarını değiştiğim menekşeler. Fitilli su yaptığım. Hepsi yeni yapraklar çıkartmış. Bu da benim bir hafta önce değiştiğim menekşe. Aldığım menekşeler. Son durumları çok şükür iyi. Fitilli sulamayla gayet iyi bir şekilde gelişim gösteriyor. Bakın bu böyle küçük boy olan menekşelerime sadece bir çorba kaşığı veriyoruz. Zaten saksısını değişeli bir hafta oldu. Bir hafta geçtikten sonra besinli suyla sulayabilirsiniz. Köklerini oynatmadım. Görmüş olduğunuz gibi direkt diktim arkadaşlar. O yüzden besinli su verebiliriz. Rahat bir şekilde korkmadan. Hepsini böyle küçük boy oldukları için bir çorba kaşığı vereceğim. Bakın bu şekilde sulayabilirsiniz. Burada da benim böyle yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar. Ben bunu diktiğimde böyle küçücüktü. Şimdi bak görün ne hale geldi. Ne kadar güzel büyüdü. Yeni yapraklar çıkarttı arkadaşlar. Bakın bu yandan yeni yapraklar çıkartmış. Çok küçüğüydü arkadaşlar ben bunu dikirken. Böyle besinli sularla sulayarak şeyimizi bu hale getirebildik. Bakın böyle çok su vermiyoruz. Yılbaşı çiçeği çok su, köklerinde çok su olmanı sevmiyor arkadaşlar. Kökleri çürüyebiliyor. Kaktüs cinsinden diye. Hepsini bu şekilde suladık. Sizlerle birlikte sohbet ederek ilerleyen zamanlarda yine de paylaşacağım çiçeklerimin son hallerini sizlere. Bakın burada bir sardunya fidesi diktim. Komşum bir telegraf çiçeğinin dalından verdi arkadaşlar. Sardunyaların çiçek açanları var, dökenleri var arkadaşlar. Dinleme süresine girenleri var. Orkidelerime bakın. Yaprakları iyice yağışın altında çamur oldu. Evet arkadaşlar, sizler de böyle güzel çiçek sahibi olmak istiyorsunuzsa yaptığım besinlerle yapabilirsiniz. Umarım verdiğim bilgiler sizler için yararlı bilgiler olmuştur. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilsinizse abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yayınladığım videodan anında haberdar olursunuz. Kalın sağlıcakla.